Arkadaşım hemen 3, 2, 1 diyorum.
3, 2...
Hemen evde dekorasyona başlıyorsunuz, hızlandırılmış.
Ha pardon.
Suzan gel şeyci yap, badanacı yap Ezgi'yi. Ezgi geç piyanonun oraya, badanacı olsun.
Evet. İzin verirseniz şimdi sizi...
Benim? Seni badanacı yapsın, evet.
Evet,
Badanacı amca gelecek, evet.
şimdi sizi birazcık salona alacağız ve evi inanılmaz değiştireceğiz.
Hayır, orada otur. Suzan gelsin orada yapsın.
Kim ya? Ha bu, tamam.
Suzan onu amca yapacak, badanacı.
O zaman şöyle başlıyoruz şimdi. Sizi yerinize alıyoruz. Biz evinizi yepyeni bir mekan yapmaya başlayacağız.
Sarp zorluk çıkar adama.
Bu.
Niye yapamazsın badana? İzin vermiyorum, yapamazsın.
Sen. Çık git lan buradan.
<laughs> Gelsene şuraya.
Oğlum sen külotlu çorap mı giydin lan? Yok mu? Fakir bir prodüksiyonumuz var. Ilgaz'ın donu mu bu? Ha normal şeymiş.
Evet.
Dedeminkilerden.
Çorap.
Sarp git annene. Anne ben evimin değiştirilmesini istemiyorum. Bende değişiklik klostrofobisi vardı.
Öyle bir hastalık yok ya. Fobi, fobi o, fobi.
Onu ben doğrusunu bulup montajda koyarım.
Değişim fobisi.
Sen karışma lan. Karışma.
Ben karışmasam hayatın bir Kerbela.
Sen evde artistik hareketler tık tıkla yürüyorsun.
Ben adanın etrafında motorla gezip geliyorum.
Arkadaşım haydi. Evet 3, 2, 1. Evde artistik hareketler yapıyorsun sen kadına.
Ya.
Ha inanılmaz. Sizin gibi bir hanımefendiye bu tarz eskimiş bardakları böyle bir modayı yakıştıramadım. Ayrıca
Amuda kalk. Ya öyle şey jimnastik hareketlerle falan yapıyorsun hareket.
zemin güzel. Tabii olduğu gibi aşağı geldi hep. Bunu hiç hesaplamamıştım.
Hande'ye artistlik yap.
Yalnız
Git önünde böyle dön mön falan bir şeyler.
Ya evimde amuda kalkan bir adam var ve ben ne yapıyorum?
o kadar alışıksınız ki amut hareketi yapan erkeklere.
Hocam.
Şimdi hanımefendi burayı gerçekten çok sevdim. Çünkü burada bir yaşanmışlık var. Bu zibidi dışında. Ağzını kırarım sana, çıktım mı lan ben? Çıktım mı sana oğlum? Sen dergileri nerede saklıyorsun?
Hande aniden bağır.
Ay bunaldım.
Niye bunu aldı ya?
<laughs> Bırak ya.
Oo bir dakika dur, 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 dur. Gençliğimde bile böyle bir şey yaşamadım. Şimdi iki... Herkes antikacı, herkes antikacı. Şimdi hanımefendi şunu anlatmaya çalışıyorum. 24 milim koyduğum tak...
Ezgi gel eve. Beni çağırmışsın de. Yaşlı amcasın sen.
O zaman ne olacak? Zemin yükseldiği için aşağıya bakışınız biraz daha rahatsız edici olacak.
Ay bunaldım tamam. Öf.
O zaman biraz daha değişik anlatayım soyunarak. O benim tangam ver oradan.
<laughs> Arkadaşım.
O ne lan?
Ezgi gel şuraya. Ustam geldim de ne yapayım?
Ustam geldim, ne yapayım?
Gençliğinde güzel adammışsın. Merhaba ustacığım, ne yaptın?
Eyvallah kardeşim.
Osman Usta tanıştırayım. Hande Hanım.
Merhabalar Hande Hanım.
Merhabalar.
Yok ya mesaj at orada. Ya bir elini sıksana merhaba desene kadına. Ev sahibi ya onunla para veriyor.
Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhaba. Merhaba.
Osman Usta...
Öttürürüm. Yaşım geçse de.
Osman Usta tesisat konusunda mıydı?
Hayır, boya konusunda.
Evet, boyayı üfleyerek yapıyor. Alıyor ağzına. Orayı komple böyle bir natürmort.
Kardeş onu...
Boyacıda bunun ne işi var? Ya da boyacının...
Aa, bir şey... <laughs>
Hayır, boyacı sen mesela...
Boyacı <laughs> Saint Louis'den geldiği için...
Onu bir şey olursa...
Yavrum o boyacı, o tesisatçı için yanlış söylüyorum. Tesisatçı olursa öyle olur ya. Boyacı bu.
Hayır ulan, o haberleşme için.
Bir şey olursa buradan ama bağırıyorum.
Sen
Fil Osman deriz biz buna. <laughs> İnanılmaz bir adam. Boyada bir numara. Tek kat atar, alttaki siyahı kapatır. Öyle bir insan.
arkadaşım onun ucundan tut çek. Tut ucundan. Çek kendine.
Böyle böyle ritüellerimiz var.
Çek kendine, Hande'nin yanına gel.
Oha bunlar bu kadar...
Hakikaten.
Aa süper. Vay, davlumbaz şey değil mi bu? Ne değil mi?
Neye şaşırdın lan?
Yani ilk defa bu kadar uzadığını gördüm davlumbaz borusunun. Evet.
Evet, oradan haberleşiyorsunuz, oradan gösteriyorsun boyanın rengi nasıl olmuş diye.
Çıkıyoruz bu evden ya.
Arkadaşım, de ki Hande Hanım böyle bir hizmetimiz var. Siz mutfakta çayınızı yudumlarken salonun ne renk olduğunu ben size gösterebiliyorum.
Şimdi
Kalktı boynu posunu.
Hande Hanım şöyle bir servisimiz var bizim.
O kırılırsa çok fena olur.
Her şey evlatlarım için. Babam bize bir şey bıraktı mı? Evet, sağ yanağını yavrum. Şimdi böyle bir hizmetimiz var.
Evet.
Siz burada oturup çayınızı kahvenizi içerken mutfakta neler olduğuyla ilgili bilgiyi anında wireless olarak size iletiyoruz. Osman Usta ne vaziyettesin?
Boyaya başladık.
Göster bakayım biraz. Aynı zamanda görüntülü. Vallahi görüyorum. İnanılmaz. Bakmak isterseniz şu an mutfağınızın eski boyası...
Hande bakar bakmaz iğrenç, ayağa zıpla ve hayatta gördüğün en kötü renk. Göster Hande.
Buyurun.
Ay iğrenç.
Daha bir şey göstermedim ki abla.
Sen bu borunun ucunu demin nerede tutuyordun?
Böyle tutuyordum.
<laughs> Duvara daya, duvara daya. <laughs> Duvara daya. Allah'ın cezası. Bu ospirik hep böyledir. Çocukluğumdan beri tanırım ben onu.
Ospirik.
Ospirik deriz biz ona. Mahalle arkadaşımız bizim.
Ya bir dakika dursanıza, siz ne yapıyorsunuz ya?
Ha.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de mesaj yolluyorum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey yapmadık. Bunda malzemeden çalmışlar, açıldı anında. Ben ne yapayım?
Sen onu açtın.
İlk görüşmede şarj bitti.
Saçmalama.
Sana diyorsun.
Hande sen böyle bir şey yok, böyle bir...
Bana mı dedin?
Hayır, hayır.
Ben sana der miyim?
Mümkün değil.
Alıya denir.
Bana diyor ama şimdi ben sonra yapacaklarımı biliyorum.
Evet.
Evet.
Hande sen normalde evine iki tane böyle geldi, ne yaparsın?
Kahve ikram ederim.
İnsan evladı işte.
Olmaz Hande, böyle iki tane salak gelirse kovarsın evden.
Evet.
Evet, 3, 2, 1, ikisini de salona çağır. Arkadaşım sen kovuyor seni, sen izah etmeye çalışıyorsun, sizi kovuyor evden. Evet, 3, 2, 1, Hande kalk ayağa, çok sinirlendin.
Muhittin, Ospirik böyle rezillik görmedim ben. <laughs> Defolun bu evden.
Kestik, kestik.
Senin bana ospirik diyen dillerine kurban olurum ben.
Kestik. Hande, sen bunların mahalle arkadaşı mısın?
Ospirik.
Niye Muhittin'le Ospirik diyorsun onlar?
Ospirik.
Osmanlı İtalyan kökenli.
Tamam, baştan alıyorum.
Yakın tarih.
Evet, 3, 2, 1, Hande kalkarsın ayağa. Kalkarsın, sinirlenirsin. Evet, 3, 2, 1, ver müziği lan.
Hey! Bu ne rezillik canım?
Kestik. Hande nasıl hate o? Sarp gaz versen annene. Öyle.
Hay tohumuna tükürdüğüm sözü. Sen nereye gidiyorsun?
Hande kalk ayağa, ikisini de camdan aşağı at. Evet, 3, 2, 1, çok sinirlen, cinnet geçir. Buyurun.
Çok sinirlendim şu an, cinnet geçiriyorum.
Canım benim canım.
Ospirik, Muhittin Bey lütfen camdan aşağı atlar
Gel.
İzah et arkadaşım, izah etmeye
mısınız?
Ne?
çalış.
Ama hanımefendi, hanımefendi.
Atlayın.
At oradan aşağı, at oradan aşağı onları.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi yapma.
Nereye at ya?
At aşağı.
Anam.
Nereye at aşağı?
Ya Hande düşmüyorlar.
Elim kuvvetli. Nasıl ya?
Ağzı burnu dağılsın aşağı düşüp. Evet, 3, 2, 1.
Nasıl?
Mış gibi değil mi?
Arkadaşım alta düşsün, Ezgi üstüne düşsün. Evet.
Ay yazık.
Bu?
Ha?
Dur! O da benden sürpriz. Nasıl alsa düşsün üstüne düşsün?
Ya saçmalama arkadaşım ya. Sizi camdan aşağı atacak. Evet, 3, 2, 1. Hande cinnet geçir. Cinnet geçirdiğini göreyim önce yüzünde.
Ay cinnet geçiriyorum. Beni yormayın, atlayın. Ay elim ağırdır demiştim.
Size bir şey oldu mu?
Hande ne yapıyorsun sen?
Çok güzel. Bana oldu çünkü.
Gel buraya.
Ben gideyim mi?
Senin nasıl bu hale geldiğini anladım.
Hande senin elin hakikaten ağırmış.
Bir şey olmadı değil mi?
Kocana yazık. Evet. Arkadaşım ne oldu ayağına?
Sen kocası mısın? Allah sabır versin. Ne yaptın?
Ne oluyor lan?
Dinleniyorum biraz ya.
Ya saçmalama, sen düşeceksin. Evet Hande.
Daha nereye düşeceğim?
Hande ikisini birden. Arkadaşım düşecek, aşağı yuvarlanacak. Ezgi de onun üstüne yuvarlanıp düşecek. Tamam mı? Sen de camdan aşağı bakıp
Şu patlatları ser.
diyecek oraları hep kan yaptınız. Kalkın gidin diyecek, camı kapatacaksın.
O da yetmeyecek, ikimizin üstüne atlayacak.
Yok, o kadar değil.
Değil mi?
Evet.
Ben de abarttım.
3 Sarp sen camı aç, camdan onları hareket çek. Tamam mı? 3, 2, 1.
Tamam.
Evet buyurun. Hande cinnet yala ver müziği.
Ay cinnet cinnet geçiriyorum.
Bir dakika hanımefendi.
Gidin buradan.
Hanımefendi Allah Allah Allah.
Ezgi üstüne.
Allah!
Lan yavaş.
Sarp aç camı, hareketi yap.
Yapacağım.
Ne yapıyorsun lan? Hande bağır arkalarından.
Ha?
Camdan bağır aşağı arkalarından. Allah sizi kahretsin falan tarzı bağır.
Ben buradan çaktırmadan eve giderim söyleyeyim.
Kov onları. Bağırsana.
Defolun, mermerlerimi kan yaptınız. Defolun pislikler.
Süpürgeyi at güzellik. Orada kaldı benim.
Ben kaçıyorum söyleyeyim.
Arkadaşım gel sahneye.
Nereye geleyim ya?
Gel sahneye. Neredesin lan? Hande Subaşı'nı getir öne.
Hande Subaşı. <laughs> Mahvetti bizi. Yok hep şaka bunlar.
Ne oldu lan?
Yok.
Ezgi.
Efendim.
Şu <laughs> al yanına. <laughs> İçeriye götür. Biraz sonra gelin.
Tamam. Sonra buradayız.
Arkadaşım. Niye titriyorsun sen?
Ha telefonum çalıyor.
Ne?